Kardeşlerim dizisinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz efsane bir dizi ve önümüzdeki bölümlerde de efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Cansu biliyorsunuz arkadaşlar Ömer'e dair gerçekleri öğreniyor ve adeta şoka giriyor diyebiliriz. Ve tabii ki de bu durum karşısında Cansu ve Ömer'in yüzleşmesinde Ömer Cansu'ya daha fazlasını açıklayarak adeta Cansu Ömer karşısında tüm gerçekleri öğrenmiş olacak. Cansu ve Akif'in de tanışması önümüzdeki bölümde gerçekleşmesi bekleniliyor arkadaşlar. Öte yandan Oğulcan tarafından yüzünden yaralanan Ömer'in durumu ne olacak? Kısa sürede hastaneye kaldırılacak ve Ömer'in durumunun iyi olacağını düşünüyoruz. Yani Ömer karakteri Kardeşlerim dizisine veda etmeyecek arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Susen ve Ömer arasında tabii ki de olumlu gelişmeler yaşanacak ve aşk dolu sahneler bizleri bekliyor olacak. Tabii ki de Süreyya ile ilgili gerçekleri öğrenecek olan Süsen ve Ömer biliyorsunuz daha da yakınlaşacağını düşünüyorum. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.